İşe alımda uygulanan bilişsel bir sınavdan 40 puan alan Şakir, 80 puan alan arkadaşı Abbas'a sen benden 40 puan fazla almışsın ama sanırım ikimiz de işe alınmayacağız. Çünkü 90 puan ve üzeri alanların iş başvurusu kabul edilecekmiş demiştir. Öncülde belirtilen sınavda kullanılan ölçütüne göre değerlendirme türü ve ölçek türü aşağıdakilerden hangisinde bir arada verilmiştir? Arkadaşlar öncelikle kullanılan ölçütüne göre değerlendirme türüne bakalım. Ne diyor burada arkadaşlar? 90 puan ve üzeri alanların iş başvurusu kabul edilecekmiş. Arkadaşlar burada belirlenen mutlak bir kriter var. Yani 90 puan üstü alanlar işe başlayacaklar. 90 puandan aşağı alanlar işe başlayamayacaklar. Burada belirtilen ölçüt gruba ve kişiye göre değişmediği için mutlak net bir kriter olduğu için mutlak ölçüt kullanıldığını, dolayısıyla mutlak ölçüt kullanılarak da mutlak bir değerlendirme yapıldığını söyleyebiliriz. Ölçütüne göre değerlendirme türü mutlak olacağı için B ve D seçeneklerini eledik arkadaşlar. Ölçek türüne bakalım. Bilişsel bir sınav uygulanıyor. Bu sınavdan Şakir 40 puan, Abbas da 80 puan alıyor. Arkadaşlar bu sınavlardan öğrenciler, bilişsel bir sınavdan öğrenciler 0 puan almış olsaydı ne diyebilirdik? Bu öğrencilerin hiçbir şey bilmediğini söyleyebilir miydik? Söyleyemezdik. Yani burada bir izafi sıfır kullanılmıştır. Gerçek olmayan bir sıfır kullanılmıştır. Peki gerçek olmayan bir sıfır noktasını biz hangi ölçek türünde kullanıyorduk? Tabii ki de eşit aralıklı ölçek türünde kullanıyorduk arkadaşlar. Eşit aralıklı ölçek türünde yalnızca toplama ve çıkartma işlemleri yapılabilir. Yani burada arkadaşlar Şakir 40 puan almış, Abbas 80 puan almış. Abbas Şakir'e şunu diyemez yani sen benim yarım kadar düşük puan almışsın diyemez. Burada sadece eşit aralıklı ölçek olduğu için toplama ve çıkartma işlemleri yapılabilir. Zaten sorunun devamında da dediği gibi sen benden 40 puan fazla almışsın diyor. Toplama işlemi yapılmış. Dolayısıyla bunun da eşit aralıklı ölçek olduğunu söyleyebiliriz. Eşit oranlı ve sıralama ölçeği olan şıklar elenecektir. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir arkadaşlar.